Herkese merhaba. Yolu okulla, eğitimle kesişmiş olanlarla buluştuğum kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazan Fettahoğlu. Bu video okul liderleri, yani bir okulu yöneten genel müdür, okul müdürü ve müdür yardımcıları için, daha bölüm başkanları için. Başlığımız okul liderleri ve yöneticileri için faydalı olabilecek destekler. Elbette takviye vitaminlerden bahsetmiyorum ama başlık biraz öyle olmuş. Bu pozisyonların her yönetim pozisyonunda olduğu gibi sorumlulukları çok büyük. Bir okulu yönetmek başlı başına farklı bir zihniyet ve beceri gerektiriyor. Çünkü çoklu paydaşlar var. Öğrenciler, öğretmenler, veliler ve her biri kendi içinde kendine has özellikler barındıran gruplar bunlar. Bir okulu yönetmek, kör alanları görmeyi, değişen dünya dinamiklerinin farkında olup inovatif düşünmeyi, ilham veren bir lider olarak etki yaratmayı, tüm okul topluluğu için pozitif bir iklimin oluşmasına gayret göstermeyi, bunun yanında farklı alanlardaki mevzuatlar konusunda bilgi sahibi olmayı da kapsıyor. Çok detaylı değil mi? Şüphesiz okulu yöneten kişilerin bu bir kısmını saydığım büyük sorumlulukların ağırlığını üzerlerinde hissetmemeleri küçük bir ihtimal. Ancak burada önemli olan bu sorumlulukları büyük bir kambur haline getirmeden kaldırabilecekleri kıvamda tutmayı bilmek. Bu bizi şu soruya götürüyor aslında. Okul yöneticileri pozisyonlarının gereği olan bu sorumlulukları nasıl etkili şekilde yerine getire, getirebilirler? Bu pozisyonda uzun süre bulunmuş biri olarak sorumluluğu büyük pozisyonlarda olan lider ve yöneticilerin sektör fark etmeksizin mutlaka destek almaları gerektiğine inanıyorum. İlk akla gelen destek danışmanlık oluyor. Bahsettiğimiz okullar ya da eğitim kurumlarıysa bu destekler spesifik alanlarda, yani mevzuat, okulun resmi işleyişiyle ilgili izinler, akademik programların uygulanışı, eğitim programlarının farklılaştırılması gibi alanında uzman kişilerden danışmanlık olarak alınabiliyor. Bir önceki videoda tüm detaylarıyla anlattım danışmanlık, mentorluk ve koçluk arasındaki farkı. Mentorluk, sizden aynı alanda daha deneyimli birinden rehberlik almak demek. Örneğin yeni müdür yardımcılığına gelmiş bir yöneticinin kıdemli bir müdür yardımcısından ya da okul müdüründen rehberlik alması gibi. Rehberlik diyorum çünkü mentorluğun içinde rol modeli olmayla başlayan, ilham verme ve deneyim paylaşımıyla devam eden ve karşılıklı etkileşimi içeren dönüşümsel bir ortaklık ilişkisi mevcut. Mentorluk alan kişi mentorun deneyimlerinden faydalanırken karşılıklı sorulan sorularla spesifik alanlarda bir çıkarım yapma şansına da sahip oluyor. Hem danışmanlık hem mentorluk zaman içinde lidere ve yöneticiye yetkinliklerini güçlendirmede güçlü enstrümanlar sunuyor. Okul liderlerinin ve yöneticilerinin uzmanlık ve mentorluk dışında alabilecekleri dönüşümsel özelliğiyle öne çıkan bir destek daha var. O da koçluk almak. Bu noktada koçlukla ilgili biraz bilgi vermek ve faydasını biraz daha detaylı anlatmak istiyorum.
Çünkü mentorluk ve danışmanlığa kıyasla hakkında fazla bilgi sahibi olunmayan bir alan. Uluslararası Koçluk Federasyonu koçluk mesleğini şöyle tanımlıyor. Koçluk, günümüzün belirsiz ve karmaşık ortamlarında kişisel ve mesleki potansiyeli en üst düzeye çıkarmak için ilham veren, düşünmeye teşvik eden ve yaratıcı bir süreçte müşteriyle kurulan ortaklık ilişkisi. Potansiyeli üste çıkarma, koçluk alan kişiye ilham verme ve ortaklık kurma. En çok da ortaklık kurma ifadesi bana çok yerinde bir amacı çağrıştırıyor. Çünkü koç ve koçluk alan kişinin kuracağı bu ilişki karşılıklı bir etkileşimi de getiriyor aslında. Ben koçluğu burada bir metaforla tarif etmek istiyorum. Zaten metaforla tarif etmeyi çok seviyorum böyle önemli konuları. Ayna metaforunu kullanmak istiyorum. Ayna ile koçluk arasındaki en büyük benzerlik, koçun da karşısındakini yargılamadan sadece derin dinleyerek, güçlü sorular sorarak ve diğer koçluk araçlarını kullanarak kişiye kendi yansımasını görmesini sağlamak. Koç bir ayna tutar karşısındaki kişiye ve onun gördükleri üzerinden yeni düşünmelere, yeni keşiflere ilerlemesini sağlar. Ve bu sürecin başlangıcında kişinin içine dönüp kendini keşfetmesi, daha sonra da dışa dönüp dünyayı ve kendi potansiyelini daha net şekilde fark etmesi vardır. Yani biraz daha spesifik olmak gerekirse, koçluk alan bir yönetici hedeflerini belirleme ve onları daha iyi kavramada, öz farkındalığını ve iletişim becerilerini geliştirmede ve potansiyelini her yönüyle anlamada çok farklı seviyelere ulaşır. Şimdi bu tanımdan sonra bir okul liderinin görev tanımını da düşünelim. Videonun başında en temel olanlardan bahsettim. Tek bir cümleyle ifade etmek gerekirse, okullarda tüm yöneticiler sorumlu oldukları birimlerle ilgili planlama, doğru karar alma, etkili yürütme ve titizlikle değerlendirme süreçlerinin sorumluluğunu taşırlar ve eğitim dünyasında bu kararlar hayati kararlardır. Çünkü alınan kararların etki odağı öğrencidir. O nedenle kararların çok titizlikle alınması gerekir. Yani çokça kafa yorma vardır her birinin arkasında. Ve şüphesiz doğru karar almaya çalışmanın temelinde sağlam bir zihinsel yapı ve kendinizi tüm yönlerinizle tanıma, yani öz farkındalıklı bir duruş vardır. Koçluğun önemi de işte tam bu noktada gösterir kendini. Koç görüşmelerde tuttuğu aynayla okul liderinin ya da yöneticisinin kendisini daha iyi tanımasına yardımcı olur. Sizler de takdir edersiniz ki bu bahsi geçen durumlar, duygular, ikilemler ya da beceriler öyle okudum, öğrendim diyerek içselleştirilebilecek türde değildir. Yani hayata geçirip pratiğe dökmek çok kolay değildir. Biraz zamana ihtiyaç vardır ve niyete ihtiyaç vardır.
Temposu hiçbir zaman sakinlemeyen, ajandaya her an yeni dinamiklerin eklenebileceği bir iş tanımından bahsediyoruz. Bu süregelen iş temposu içinde dönüşümsel ortaklık olarak tanımladığım mentorluk ve koçluk görüşmeleri okul yöneticilerinin işlerini kolaylaştıracak, yetkinliklerini güçlendirecek ve zaman içinde bu yetkinliklerde ustalaşabilmeleri adına önemli enstrümanlar sağlar. Çünkü zamana ihtiyaç vardır bunlarda ustalaşmak için. Videonun başında söylediğim gibi yöneticilerin veya liderlerin sektör fark etmeksizin destek almaları gerektiğini söylemiş ve bu gruba spesifik olarak okul liderlerini ve yöneticilerini de katmıştım. Bu kadar zihinsel yoğunluk ve sorumluluk getiren pozisyonlarda bu destekler özellikle de kişinin kendini daha iyi tanımasına fırsat, fırsat veren koçluk süreci okul yöneticilerinin gelişimleri için önemli bir fırsat. yirminci yüzyılın en ünlü romancılarından biri sayılan Fransız Marcel Proust'un bir cümlesine kulak verelim. Diyor ki, gerçek bir keşif seyahati yeni yerler arayışına çıkmak değil, taze gözlere sahip olmaktır. Taze gözlerle, yani yeni zihniyetlerle, yeni bakış açılarıyla kendimize, potansiyelimize, sorunlarla başa çıkış şeklimize bir daha bakmak. Ve her baktığımızda başka bir detayı fark etmek ve daha önce hiç böyle düşünmemiştim dedirten aha anlarını yakalamak. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir okul liderinin gelişimi için alabileceği destekleri detaylarıyla anlatmaya çalıştım. Danışmanlık, mentorluk ve koçluğu bilen biri olarak hangi desteğin alınacağına karar vermenin de oldukça önemli olduğunu vurguluyorum. Özellikle bu noktada okul liderleri ve yöneticilerine seslenmek istiyorum. İhtiyacınızı en iyi analiz edip belirleyecek olan kişi sizsiniz. Doğru yolda doğru bir gelişim planıyla yürümek hem zaman kaybetmemenizi sağlayacak hem de doğru enstrümanlarla yeni zihniyetlere ve bakış açılarına sahip olmanıza yardımcı olacak. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın ve elbette sevgiyle kalın.